Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mod videosu yapıyoruz. Bütün elimdeki modları yükledim sayılır. Öncelikle elimize bunlar gelecek. Gördüğünüz gibi. Bunları atalım, çok gerek yok şu an. Böyle mesela kaydırdığımda, bir dakika bulayım. Şöyle şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi, oyuna böyle şeyler ekliyor. Başka modda da böyle kapibara falan ekleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Başka kedi falan var. Bakın çok tatlılar bir de. Küçük şey var, böyle köpek var. Küçük domuz, kapibara var. Böyle T-Rex var o derece. Bir de kirpiler var. Gördüğünüz gibi diz çöküyoruz önümüzde. Başka neler var? Bedava bu arada bu mod. Söyleyeyim. Burada böyle eşyalarımız var gördüğünüz gibi. Saat var bambudan. Böyle yavaş yavaş kırıyorsunuz. Sofa yazınca buraya arkadaşlar kanepe çıkıyor. Böyle birleştirebiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz gördüğünüz gibi böyle. Böyle güzel yanları var. Bir dakika, kıramadık. Gördüğünüz gibi. Tabii mod yüklerseniz hileleri açmış oluyorsunuz. Başarı kazanamıyorsunuz. Başka ne var? TNT var arkadaşlar. Dinamit var böyle. Bununla ilgili bir shorts videosu. Size zarar gelmeyecek, korkmayın. Dinamit bedrock'ı da kırıyor o kadar yani. Böyle Sonic var. Hepsini göstereyim ben. Bu bir dakika ben çakmak alayım. Bu arkadaşlar olduğunuz yeri böyle buz yapıyor. Gördüğünüz gibi çoğu yeri buz. Tavuk, seni kurtaracağım. Çık. Biz hayvanlara karşı değiliz. Kedi. Ben sana zarar gelmeyecek dedim. Çık bakayım. Başka bir şey var mı? Hayır. Olmaz. Creeper'ız ama yardım ederiz yani. Evet. Bunu da unutmuşuz. İnek. Çık hadi.
En azından çoğunu olmadı. Böyle gördüğünüz gibi Lucky TNT de rastgele bir şey çıkartıyor şansa göre. Mesela şimdi Obsidian çağırdı. Korkmayın yani böyle boşluğa çıktım falan diye. Sonic TNT ödüller de çıkıyor böyle elmaslar. Bu da patlıyor böyle. Atıyor sizi gördüğünüz gibi. Onun için önlemli olmanız lazım. Başka Colossal TNT. Videomuzun, shorts videomuzun en önemli TNT'siydi. Ölmeyin sakın, tamam mı kapibara? Ölme köpek. Oyunumuz kasacak şimdi. Köyü kapibara, köpekler, kediler. Böyle gördüğünüz gibi çok büyük bir yarı kaçıyor arkadaşlar. 07 hayvanlar. Neyse. Neyse mi? Disco TNT koyalım böyle. Bu da dur buraya koymayalım. Böyle diskolar için kullanılır. Bir şey yapmıyor. Eğlenceli sadece. Love TNT'si. Bir şey oldu az önce. Bakın gördüğünüz gibi böyle lav atıyor. Tahmin ettiğiniz gibi. Böyle bu da bir dakika. Elektrik saçıyor işte. Canınız gidiyor mu? Onu bilmiyorum. Bir de yeri kırıyor. Roket TNT'de tabii ki de patlıyor yukarıda. Bunu havai fişek umruna da kullanabilirsiniz. Şunları koyalım. Hepsini denedik bunları. Evet, gördüğünüz gibi TNT yazıyorum. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bir de bunu koyalım. Gravity en sevdiğimlerimden biri. Ultra TNT Colossal TNT'ye benziyor dış görünüşü. Ama çok da kırmıyor onun gibi. Buna bakın, bir de şuna bakın. Yine de kullanışlı bir şey. Yani kullanabilirsiniz. Bu da boşluk yaratıyor. Uzun sürmüyor, merak etmeyin. 07 koyun, 07 tavuk. Daha hangi hayvanı söylesem. Trap Pet TNT var. Hemen patlıyor Creeper gibi. Benim gibi.
Böyle. Bu da sallanıyor sallanıyor ve toksiklik yapıyor böyle. Zehir etkisi veriyor. Frost TNT'de çok iyi gördüğünüz gibi bunu da patlatacak. Bakın çoklu TNT oluyor ama küçük de var içinde böyle gördüğünüz gibi. Ben de bunu da seviyorum. Bu da yeri kırıyordu. Evet. Size lazım olan şeylerden biri. Demir bulduk. Demir yok oldu ya. Yazık lan. Yuh. Kedi köpek. Kedi işte domuz. Kurtarabilmişim sizi. Bu ney mi arkadaşlar? Bununla böyle şey alabiliyorsunuz. Takas yapabiliyorsunuz. Buradan kemik alabiliyorsunuz. Bu köylü sayesinde. Oğlum dalga yaratmışız. Bu ne? Çok iyi mi lan bu? Ben bunun etkisini bu kadar olduğunu bilmiyordum. Gördüğünüz gibi böyle. Çok iyi oğlum. Şurada ölmedi Allah'tan. Başka ne koyalım? Bu var. Yok. Bu var. Nether TNT'si. Böyle patlıyor ve yakıyor. Yani. Köy özür dilerim. İyi bir seed'e gelmişiz ha bir de. Mesela bunu koydum Gravity TNT'yi bakın. Böyle patlatacak burayı. İşte patlatmıyor. Sizi uçuruyor bakın tekrar göstereyim. Bakın dibinde duruyorum ve uçurdu bize. Havaya yükselme 5 verdi. 6 verdi işte. Başka ne var? Bir tane bu var. Healing TNT. Bu da can veriyor yani. Başka bir şey yapmıyor yani. Çok da abartılacak bir şey değil. Bu sizi korur ama. Şimdi başka ne var? Bir dakika. Lambalar var. Böyle lamba koyuyorsunuz. Başka ne var? Bunlar ekleniyor bir de. Bir de şu var. Sheep yazarsanız. Gördüğünüz gibi böyle. Yanlışlıkla basılı tutuldu. Bazen oluyor bu Bedrock'ta. Ben de böyle. Bas. Hı. Saat gündüz yapalım.
Başka ne var? Garaj şeyi var. Kapısı. Doğru yazalım. Çıkar. Evet böyle. Bunu yün daha fazla yün eklentisini eklediğimizde oluyor. Böyle açıyorsunuz. Bakın açıyorsunuz böyle güzelce. Kapatabiliyorsunuz. Açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ama bunlar da bak şeye geliyor. Mesela slash kill yazdım.
Oyuncular yaratıcı moddayken öldürülemezler. Seçiciyle hiçbir hedef eşleşmedi.
Bir dakika. A E yazalım.
Oyuncular yaratıcı moddayken öldürülemezler.
Bunlar da varlık olarak sayılıyor bu garajlar. Onun için yapmanızı önermem. Sakinleşti oğlum burada ya böyle yapınca. Of. Buralarla ne analarımız olacak şimdi. Neyse. Bir sadete gelelim. <clears throat> Bir de araba var. Evet, yanlış duymadınız. Araba. Bedava. Hiç Minecraft'ta bulunacak bir şey değil yani. Siz de şaşırmış olmalısınız. Umuyorum. Bir dakika. Kar yazınca çıkması lazım da. Biz yine de şöyle arayalım. Çıkmadı yazınca çünkü. Böyle buralarda olması lazım. Araba. Bir de bunlar var. Bunu, neyse artık bulamadım ne olduğunu. Buna ekledik. Bu var. Wool yazarsam çıkıyor. Bir dakika. Bir sürü oyun oldu. Arabalar. Tabii koltuk da ekliyor gördüğünüz gibi. Böyle. Üstünde oturabiliyorsunuz. Evet. Bu ne oğlum? Ben bunu sürüyor muyum? Ne oluyor? Böyle. Renksizi de var. Sofa. Sofa kanepe demek. Stool var böyle. Küçük şey. Oturak. Slash kill yazalım biz.
Oyuncular yaratıcı moddayken öldürülemezler.
Atalım. Araba böyle renklisi var. Rastgele çıkıyor. En sevdiğim renk çıktı bu arada, turuncu. Bekle. Buradan düştü. Bekleyin. Sürebiliyorsunuz bu arada. Böyle şeyi de var. Beyazı. Tabii yanıyor şeye giderse.
Bence güzel bir eklenti bunların hepsi. Böyle canı azaldı iyice. Böyle sürebilirsiniz istediğiniz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun garajı da var, az önce gösterdim. Bir de bu var.
Paintings must be placed on all. Paintings must be placed on all.
Anlamadım bunun ne olduğunu. Etrafta çıkarsa gösteririm. Elimizde götürebileceğimiz lambamız var, böyle açıyorsun kapatıyorsun. Bir de bu var. Taş kırıyoruz bence. Umuyorum. Yok, bilmiyorum. Bu hızlandırıyor mu neyse artık. Atalım bunları. Çok gerek yok arkadaşlar. Bir de bu var. Bunu da anlamadım. Böyle koyuyorsunuz. O gidiyor böyle yukarı doğru. Böyle renksizi var. Bir sürü koyabiliyorsunuz böyle. Çok iyi oğlum ya ama. Üstünde oturup kaçabilirsiniz böyle. <sighs> Başka bir şey kalmadı bence. Öyle diyor biliyorum. Bir de kamp şeyi var böyle. Koltuklar bitmiyor. Kamp eklentisi bir vuruşta patlıyor tabii. Böyle yataklar var. Uyuyabiliyorsunuz böyle içine girip kamp için lazım olur. Gece oldu. Tekrar yatalım. Sabah oldu. Bakın böyle bir şey var işte. Bu ne ya? Çok mu önemli? Oyunda Herobrine falan mı var? Ne oluyor? Biz bununla yatınca işte böyle şey oluyoruz. Yatıyormuş gibi algılıyor. Sabah oluyor, gece oluyor. 5 saat uyumuş gibi oluyoruz, mayış gibi. Neyse. Başka ne vardır? Yoktur ya bence bir şey. Bunları gösterdik. Şurup gibi bir şey var böyle. Allah Allah. Neredeydi o? Ha, bunlar. Bunlar işte. Bunlarla şey yapabiliyoruz galiba, şu yünleri. Aynen yüne koyup. Öyle diyebiliyorum. Anladım yani. Perde de var bu arada, böyle koyabiliyorsunuz.
Kapatılıp açılabilen. Şöyle koyalım. Yuh yuh, eğilince bile. Şöyle bekleyin. Kır kır kır. Bunu böyle, bunu böyle. Bunu da şöyle. Bu şekilde perde yapabiliyorsunuz böyle bak. Yeri kırarsam. Heh, kapanıp açılabiliyor bastığınızda. Böyle yani. Güzel bir eklenti bu da. Başka ne vardır? Çekmece var. Ne işe yaradığını biliyorsunuz. Açıyorsunuz işte, bunu koyuyorsunuz falan filan. Slash kill yazalım. Bunu aldım.
Oyuncular yaratıcı moddayken öldürülemezler.
Oo, bunlar patlamıyor bak. Slash kill yazınca. Kırılmıyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Kıramıyor. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum ki valla. Bakarsınız siz anca öyle yaparsınız. Başka bir şey var mı? Saksı var. Çiçek koyabiliyorsunuz. Tabii bunun bir hatası var. Göstereyim hemen. Böyle turuncu en sevdiğim renk. Tekrar söyleyeyim. Pembe aldık. Koyuyorsunuz ama hatasıyla başka yerlere de gidebiliyor. Böyle buralara koyarsanız güzel olur. Gördüğünüz gibi. Bir de bunun başka türü var. Türü. <clears throat> Böyle koyuyorsunuz. Birleşiyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da koyduğunuzda bir şey olmuyor havaya koyduğunuzda iyice. Evet böyle. Şimdi ben bu modların adlarını falan göstereceğim. Bu arada ölen kişilere 07. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle modların isimleri var. Şimdi bunlara size sayacağım. Hayvanların modunun adı Spark Pets. Şöyle göstereyim. Light Add On yazıyor. Kart anlamadım, bu böyle kart oluyordu ya, takas yapıyordu işte. Elmasa. O Phantom Frames Add On zaten okuyup yaparsınız. Kamp böyle içine girdiğimiz ve yatak eklentisi var ya arkadaşlar, içine giriyorsunuz 5 saat falan sonra uyanıyorsunuz. Hikers Friend Add On yazıyor. Yün böyle garaj falan var ya, araba en iyisi benim favorilerimden biri. Bu üçlü benim favorim. Yünler, mobilyalar, TNT'ler.
Bir de yünlerde böyle değişik yünler oluyordu. Gördüğünüz gibi az önce. 6H Wool Add On. Add on var hepsinde. Mobilyalar, Another Furniture Add On, TNT'ler benim üçlü favorilerimden biri. More TNT Add On. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki videomuz burayla ilgili olacak. Evet. Bu videoya 5, 10, 15 gibi like'lar gelirse size bağlı kaderimiz arkadaşlar. O kadar like'lar gelirse bu modlar şeyinin part 2'sini çekeceğim. Modlar videosunun. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.